Kiraz, erik, kayısı, karpuz. Onlar gerek zirai donun gerekse de fırsatçılığın vurduğu yaz meyveleri. Tadına bakmak bile paralı hale gelmiş. Kayısı ve üzüm tane hesabı satılmaya başladı efendim. Yaz tatiliyle birlikte müşteri potansiyeli azaldı. O uçuk fiyatlarda düşüşe geçti. Tüketicinin bir nebze de olsa yüzü güldü ama beklenti daha da düşmesi yönünde.
Ne aldın?
Vişne aldım. Dolaba koyuyorum. Kızım çok seviyor. Kışın kompost yapıyoruz bol bol.
Bu kadar.
Ne aldınız?
Çilek. Onda reçel için aldık. Başka da bir şey yok.
Ne kadardı çileğin kilosu?
yüz.
Normal yani her şey. Tabii diğer haftalara göre normal.
Kayısı, kiraz ve erik. Meyve yemek geçtiğimiz haftalarda lüks olmuştu. Tane hesabıyla satılmaya başlanan meyveler fiyat kırdı. Cep yakan etiketlere düzenleme geldi. Bu durum en çok da tüketiciyi sevindirdi.
Evet, düşüş oldu. Biraz daha rahat alma şansımız oluyor.
Bu hafta birazcık düşüş var ama yine de pahalı.
Yaz tatilinin başlamasıyla birlikte İstanbul boşaldı. Sebzeler, meyveler de pazarcıların elinde kaldı. İşte hal böyle olunca fiyatlarda da düşüş başladı.
Herkes tatilde olduğu için işler düştü. Mal kalkmayınca halde ister istemez biraz elden çıkaracaklar. Yani zararı göze alarak verdiler yani.
Zirai don, az hasat, yüksek maliyetler, fırsatçılık derken vatandaşlar bu yaz meyveye hasret kaldı. Ancak yüksek fiyatlar yüzünden tezgahlar boş kalınca fiyat etiketleri de değişmeye başladı.
Şeftali de normal yani, o da yüz lira.
Geçtiğimiz haftalarda şeftali
yüz elliyi gördü, iki yüzü bile gören şeftali oldu yani. Çilek gördüğün gibi yüz lira.
Geçtiğimiz haftalarda ne kadar?
yüz yirmi yüz elli arasıydı. Yani yüz lira şu an normal.
Geçtiğimiz haftalarda Napolyon kirazının fiyatı bin lirayı zorlamıştı. Kiraz yemek bir yana dursun, tezgahtan bakmak bile korkutur hale gelmişti. İşte bugünlerde kirazın fiyatı düştü ve o bin liraya alamadığımız kiraz dört yüz liraya tezgahlara kondu. Ne kadar aldın?
altı kilo.
altı kilo kiraz aldın.
Ama buzluğa koyacağım.
Ne kadardan verdin? Ya uyguna verdin.
Bayağı.
Toplu alıyor diye mi?
Toplu alıyor diye, evet.
Pazarda böyle bir fiyat yok çünkü.
Do- doğru söylüyorsun.
Geçtiğimiz haftalarda kayısıyı da zirai don vurmuş ve o da tane hesabıyla satılan meyveler kategorisine ister istemez girmişti. Ancak şu anda fiyatı tekrardan kilo hesabına döndü ve yüz elli liradan tezgahlardaki yerini aldı. Hemen yan taraftaysa erik var. Erik de yine cepleri zorlayan bir meyveydi. Onun fiyatı da üç yüz elli liradan iki yüz elli liraya geriledi ve bir nebze de olsa indirimli haliyle alıcısını bekliyor.
Normal, bu fiyattan o şu anda normaldir yani.
Ne kadar kayısının kilosu?
Kayısı kilosu mesela yüz elli seksen alıyoruz.
Erik mi alıyoruz?
Evet.
Nasıl sizce fiyatlar?
Çok pahalı, mecburen çocuklar istediği için alıyoruz.
Yine çok çok pahalı.
Ancak bu düşüşe rağmen meyve fiyatları hala istenilen seviyede değil. Beklenti etiketlerin biraz daha bütçe dostu olması.
Kayısı aldık, çilek Aldım geçen hafta, bu hafta almayacağım zaten. Yani birini alırsak birisini almıyoruz.
Hangi tezgaha gidip baksak yetmiş seksenden yüzden aşağı görmüyoruz. Yani kısacası bir cep yakıyor.
yüz liradan başka bir şey yok yani gerçekten.